Hani hep altın, gümüş gibi değerli metallerden bahsederiz ya. Gelin bugün onları bir kenara bırakalım. Çünkü masada onlardan çok daha mütevazı, çok daha yaygın ama belki de hepsinden daha zeki bir metal var. Bakır. İşte bu finans dünyasındaki en iddialı, en kışkırtıcı laflardan biri. Düşünsenize, o sıradan gördüğümüz endüstriyel metalin, küresel ekonominin en dürüst, en güvenilir habercisi olduğu söyleniyor. İnanılmaz değil mi? Peki, nasıl oluyor da bu basit metalin bir ekonomi doktorası olabiliyor? Yani bu kırmızımsı metal, geleceği görme yeteneğini nereden alıyor? İşte gelin bu konuya derinlemesine bir dalalım. Emin olun bu bölümün sonunda cevap çok net olacak. Evet, Wall Street'ten Şanghay'a kadar dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılar ona çok özel bir isim takmışlar. Doktor Bakır. Neden mi? Çünkü kendisi ekonominin sağlığının ne zaman bozulacağını herkesten, ama bakın herkesten, hatta merkez bankalarından bile önce teşhis etme gibi neredeyse esrarengiz bir yeteneğe sahip. Ama hemen söyleyeyim, bu kehanet yeteneği filan sihirli bir şey değil, tamamen gerçeğe dayanıyor. Şöyle düşünün, bakır, ekonominin adeta damarlarına herkesten daha derinden bağlı. O, reel ekonomik aktivitenin en saf, en filtresiz hali, gerçeğin ta kendisi. Doktor Bakır'ın bu gücünü tam olarak anlamak için önce onun medeniyetimizdeki o temel rolünü kavramamız lazım. Çünkü onun hikayesi aslında uygarlığın kendi hikayesi. Her şey insanoğlunun topraktan çıkarıp işlemeyi öğrendiği ilk metallerden biriyle başladı, bakırla. Düşünün, koskoca Tunç çağına adını verdi. Sonra elektriğin keşfiyle birlikte ikinci ve çok daha görkemli bir yükseliş yaşadı ve kelimenin tam anlamıyla modern dünyayı inşa etti. Peki bakırı bu kadar özel kılan şey ne? İşte tam olarak bu üç özellik. İnanılmaz bir iletken, kolayca şekil verilebiliyor ve çok dayanıklı. İşte bu üçlü onu sanayi ve elektrik çağları için kesinlikle vazgeçilmez kıldı. Yani gezegeni bir uçtan bir uca kablolarla donatabilmemizin sebebi tam olarak bu. Peki günümüzde durum ne? Hadi şimdi günümüzdeki rolüne bakalım. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim, bugün modern bir ekonomiyi ayakta tutan her şey aslında tamamen görünmez bir bakır ağına bağlı. Şöyle bir etrafınıza bakın. O olmadan ne o yanan ışık yanar, ne fabrikalar çalışır, ne de şu an bu yayını izlediğiniz cihazınız şarj olur. Her yerde. İşte bu yüzden bir ülkenin sanayileşme hızıyla bakır tüketimi arasında neredeyse birebir mükemmel bir ilişki var. İşte aradaki matematiksel bağ da tam olarak bu. Küresel ekonomi %1 büyüdüğünde bakır talebi %2 artıyor. Bu ne demek? Ekonomik büyüme demek, daha fazla fabrika, daha fazla konut, daha fazla araba demek. Ve bunların hepsi de kaçınılmaz olarak daha fazla bakır demek. Yani bakır, ekonomik aktivitenin adeta fiziksel bir yansıması. Peki bu talebin arkasında kim var? Talep tarafına baktığımızda tek bir dev oyuncu görüyoruz. Çin.
Rakam inanılmaz. Dünyadaki toplam bakırın %55'ini, yani yarısından fazlasını tek başına tüketiyor. Bu yüzden eğer küresel bakır fiyatlarını anlamak istiyorsanız, gözünüzün daima Çin'in ekonomik verilerinde olması şart. Arz tarafı ise, yani madenlerin olduğu taraf, birkaç kilit ülkede yoğunlaşmış durumda. Mesela dünyanın en büyük üreticisi Şili, tek başına küresel arzın 1/4'ünden fazlasını sağlıyor. Tabi bu durum, arz tarafını madenci grevleri ya da herhangi bir siyasi istikrarsızlık gibi olaylara karşı inanılmaz kırılgan hale getiriyor. Peki bakırın önemi gelecekte azalacak mı? Tam tersi, yeşil enerji dönüşümü sayesinde önemi daha da artacak. Şöyle diyebiliriz, eğer 20. yüzyıl bakır için bir altın çağı idiyse, 21. yüzyıl yepyeni bir bakır çağının şafağı olabilir. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Rüzgar türbinleri, güneş panelleri, enerji depolama sistemleri, şarj istasyonları, aklınıza ne gelirse. Yeşil enerjiye geçişin her bir adımı ama her bir adımı devasa miktarda bakır gerektiriyor. Hatta Uluslararası Enerji Ajansı diyor ki bu tarihin en büyük altyapı projelerinden biri olacak ve bu projenin temel taşı da yine bakır. Bu karşılaştırma durumu o kadar net özetliyor ki geleneksel benzinli bir arabada yaklaşık 20-25 kilogram bakır var. Ama tamamen elektrikli bir araca geçtiğinizde bu miktar 80 kilograma kadar çıkıyor. Neredeyse 4 katı. Fark inanılmaz. Uzmanlara göre sırf bu yeşil dönüşüm yüzünden küresel bakır talebi 2030'a kadar yaklaşık %30 artacak. Peki bu ne demek? Bu, mevcut madenlerin kapasitesini sonuna kadar zorlayacak devasa bir talep şoku demek. Evet, şimdiye kadar anlattığımız bütün bu kanıtları birleştirdiğimizde artık Doktor Bakır'ın o meşhur kehanet yeteneğinin ardındaki sırrı çözmeye hazırız. Doktor Bakır'ın gücü aslında teknik bir terimden geliyor, öncü gösterge olması. Yani ne demek bu? Ekonomi nereye gideceğini daha o sıkıcı resmi veriler falan açıklanmadan çok ama çok önce haber verir demek. Bakın, altın gibi değildir. Finansal korkuyla hareket etmez. Petrol gibi de değildir. Politik kararlarla yön değiştirmez. Bakır, bütün bu spekülasyon veya siyasetten arınmış, saf, filtresiz bir şekilde reel ekonomik aktivitenin barometresidir. Ne görüyorsa onu söyler. İşte bütün sır, bütün mantık burada yatıyor. Şöyle düşünün, bir şirket gelecekte üretimini arttırmayı planlıyorsa ilk ne yapar? Gider, bakır gibi ham maddeleri sipariş eder. Peki tam tersi olursa? Beklentiler kötüyse ilk keseceği maliyet de yine ham madde olur, değil mi? İşte bu yüzden bakır talebindeki o en ufak bir değişim bile aslında şirketlerin geleceğe dair güveninin ilk somut işareti oluyor.
Ve tarih bize Doktor Bakır'ın teşhislerinin ne kadar isabetli olduğunu defalarca kanıtladı. 2008 krizinden tutun da pandemiye kadar en büyük ekonomik fırtınaları hep önceden haber verdi. Borsalar daha düşüşe geçmeden aylar önce bakır fiyatları çoktan öksürmeye başlamıştı bile. Kısacası bakır sadece bir endüstriyel metalden çok daha fazlası. O, medeniyetimizin sessiz ama en çalışkan işçisi. Üretimle tüketim, geçmişle de gelecek arasında kurulmuş o kırmızımsı köprünün ta kendisi. Peki, madem bakır reel ekonominin nabzını tutuyor, o zaman şu anki fiyatı bize ne anlatıyor? Belki de dünyanın geleceğini anlamak için yanıp sönen borsa ekranlarına değil de bu mütevazi metalin bize anlattığı hikayeye kulak vermeliyiz. Artık bu sinyali nasıl okuyacağınızı siz de biliyorsunuz.